Balkona geldim çünkü sonunda İstanbul'a yaz geldi gerçekten ve ben çok mutluyum. Bugün de ilk defa balkona çıktım. Biraz burada kitap okumak istiyorum bu güzel havada tabii ki. Çünkü sabahtan beri de saat 11'den 5'e kadar masa başındaydım, çalışıyordum. Notlarım vardı, onları yazmam gerekiyordu. Bazı notların üzerinden geçmem gerekiyordu. Çünkü sınavlar artık yaklaşıyor. Ben de sınavlara hazırlık yapıyordum. Neyse, bugün gerçekten yoruldum. Kahvaltı ya da Hani çay, kahve bunları saymıyorum tabii ki. Ama genel olarak başka bir şey yapmadım. Gerçekten saat 11'den 5'e kadar çalışıyordum ve artık dirseğim, bileğim ağrımaya başladı. Ben de dedim ki geleyim burada birkaç sayfa kitap okuyayım. Ondan sonra da artık akşam yemeğine geçeceğim. Bu aralar belki videolarımda bir kitabı çok görmüşsünüzdür. Evet, bayağıdır bilmiyorum kaç hafta oldu kitap elimde. Kendimle hep okula götürüyorum, getiriyorum ama bir türlü ilerleyemiyorum. İlerlemediğim zaman da canım sıkılıyor. Sizi bilmiyorum ama ben bir kitap elimde çok kaldığı zaman, yani uzun süre bu kitabı okuduğum zaman ilerleyemiyorum artık. İlerletemiyorum desem daha doğru olur belki. Ama tabii ki Türkçe dilinde olduğu için bir tık beni zorluyor. Belki Farsça olsaydı bu kadar uzun sürmezdi ama nedeni sadece bu değil. Çünkü ben <laughs> gün içerisinde de pek okumuyorum. Sadece okula gittiğim zamanlar 2 gün haftada metroda işte belki yarım saat falan gidiş dönüş işte okuyorum ve gün içerisinde birkaç sayfa okuyorum. Belki 10-15 sayfa okusam tabii ki daha güzel olur ama okuyamıyorum. O yüzden de tabii ki ilerlemiyor. Yüzüklerin Efendisi'ni çok seviyorum. Defalarca izledim. Ve kitaplarını da okumayı planlıyorum. Hatta aldım kitaplarından bir tanesini. Ama Hobbit'ten başlamak istedim. Biraz benim gözümü korkuttu artık. Bilmiyorum Yüzüklerin Efendisi'ni okuyacağım mı okumayacağım mı? Biraz bilmiyorum. Düşünceliyim yani. Tam karar veremedim. Neyse bunu bir bitirsem. Çünkü bu kitaplar bence kışın daha güzel oluyor. Mesela Game of Thrones ya da Yüzüklerin Efendisi. Biz bunları kışın izliyoruz. Bu kitapları da aynı yani bence. Bunları ki kışın okumak daha keyifli oluyor. Bu havalarda, bu güzel havalarda ne okusak daha güzel olur? Ne bileyim Sabahattin Ali mi desem, Zülfü Livaneli mi desem, Sally Rooney mi desem. Artık bu kitapları okumak bence daha güzel, daha keyifli oluyor. Değil mi? <laughs> Neyse bunu ben bitirmeden başka kitap başlayamam. Çünkü böyle bıraksam böyle kalacak. Kitabı da böyle yarı bırakmayı sevmiyorum. Öyle kaldı ki böyle bir kitap yani. Böyle bir kitap bırakılmaz değil mi? O yüzden okuyacağım, bitireceğim. Ama sınavlar da yaklaşıyor. Nasıl olacak? Bir fikrim yok. Neyse birkaç sayfa okuyacağım. Sonra da artık akşam yemeğine geçeceğim. Ondan sonra da bilmiyorum belki film izlerim. Biraz dinlenirim. Çünkü yarın artık ders çalışmaya başlamam gerekiyor.
So even though this stuff feels stupid, I'm going to keep doing it.
Office that first time.
Yeah.
Yeah, you called in sick. I was just passing, so I thought I'd.